İngilizce Zenginin üyesi olmak günümüzde herkes için ayak bağı olan İngilizce ile başa çıkabilme avantajını da beraberinde getirir. Sınav paketinden faydalanan siz değerli kullanıcılarımız için Ü D S, K P D S gibi yüksek puan alınması güç görünen sınavlar problem olmaktan çıktı. Şimdi iki bin on yılı Ü D S Mart dönemi Fen Bilimleri grubunda çıkmış olan bir soruyu ele alarak sınav paketinde verilen ipuçları ve soru çözüm teknikleri ile karmaşık görünen bir Ü D S sorusunun nasıl pratik bir şekilde çözülebildiğine bakalım. Soru şu şekildedir. Since prehistoric times, man has recognized the influence, blah blah, heredity and has applied its principles, blah blah, the improvement of cultivated crops and domestic animals. Edat sorgulamaları Ü D S ve K P D S sorularında iki adet boşluk doldurma olarak sorgulanır. Ve bu soru türünde bilinmesi gereken en önemli şey sorunun asla tek boşluğa bakılarak çözülmemesi, aksine her iki boşluğa da dikkatle bakılmasıdır. Çünkü en az iki seçenek çeldiricilerden oluşur. Bu sorumuzda sabit iki yapı kullanılmıştır. Birincisi iki ismi birbirine of edatının bağlaması, ikincisi ise apply fiilinin kendisinden sonra uygulamak anlamı ile to edatı almasıdır. Bu bağlamda sorumuzun doğru cevabı içerisinde ilk boşluk için of, ikinci boşluk için ise to edatını bulunduran D seçeneğidir. Dolayısıyla tamamlanmış haliyle cümle şu şekildedir. Since prehistoric times, man has recognized the influence of heredity and has applied its principles to the improvement of cultivated crops and domestic animals.